Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Açıklama kısmında iki kanalın da linki var arkadaşlar. İki kanalda abone olun. Ee, diğer yani bu kanalda paylaşım olmuyorsa diğer kanalda paylaşım vardır. O yüzden iki kanala da abone olun arkadaşlar. İki kanalın da linki açıklama kısmında var. Topluluk bölümünü takip edin arkadaşlar. Oradan da paylaşım yapıyoruz. Biliyorsunuz ki dün Benfica Bayern Münih karşılaşmasında yine kazandırdık. Bir gün önce de zaten biliyorsunuz ki kupon paylaştık. E, kupon da kazandı. E, ondan önceden de aynı şekilde paylaşım yaptık. O da kazandı. Video paylaşımımız da kazandı. Şimdi genel olarak her zaman söylüyorum arkadaşlar. İlk tercih her zaman en yüksek çıkan tercih. Her zaman sürpriz de paylaşım yapıyorum. İşte bazıları e, yazanlar oluyor. Ben sürprizi oynadım. Ben şunu oynadım. Ben şöyle yaptım. Ben böyle yaptım. Arkadaşlar burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de her zaman söylediğim gibi veri bilimciyim. Hiçbir şekilde kanalımız normal e, yorum kanalı vesaire değil. O yüzden de Kazanç Sistemli kanalı arkadaşlar. E, sadece teşekkürler, başarılar. Bu şekilde yorumu kabul ediyorum arkadaşlar. Sonuç itibariyle emek veriyoruz. E, yorum kanalı değil bu kanal. O yüzden de sadece arkadaşlar teşekkürler ya da e, işte başarılar gibi yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Topluluk bölümünde de zaten genel açıklama var. Açıklama kısmına da kazananları, son kazananları ekledik arkadaşlar. Çok fazla biliyorsunuz ki kazanç sağladık. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar beş yüz bin de kazanç sağlasak bir milyonda on milyonda fark etmiyor. E, ama e, nedir? E, insanlar bir tane beğeni atmaya üşeniyor. Yani bu, bu şekilde olmasını hiçbir zaman anlam veremedim. Tamamen e, yanlış bir şey. Bunun dışında da zaten izlenme, yani herkes kupon arıyor. Yani her zaman söylüyoruz, videonun tamamını dinleyin. Ee, önemli bilgiler var. İşte kimseye yani e, faydasızlık sağlamaz, herkese fayda sağlar. Dinlemesi, devamlı bilgilendirme yapıyoruz. Tabii ki bizde de hata var. Devamlı kuponları e, ekliyoruz. E, içinden e, insanlar da kuponları oynuyor. Şimdi arkadaşlar e, şunu öncelikle e, söylemek istiyorum. Dikkatli dinleyin ki her zaman kazanç sistemlerinde kazanın. Bu çok önemli. İşte bunu anladığınız sürece de zaten hayatınızı değiştirmiş olursunuz. Şimdi genel olarak başlangıç olarak da çok büyük her zaman kazançlar sağlıyoruz. Yeni gelen arkadaşlar da önce takip etsin arkadaşlar. Bir ay mı takip ediyor, üç ay mı takip ediyor? Bildirimlerinizi açın. Takip edin. Neler yapılıyor? Paylaşımlar nasıl oluyor? Okuyun arkadaşlar, dinleyin. Dinlemezsiniz, okumazsınız. Yani hiçbir şekilde hiçbir şey anlamazsınız. Bunu her seferinde söylüyorum. Her zaman için buranın tahminlerini, üyelerin tahminleri hiçbir zaman aynı değildir. E, Paylaşımlar yüksek oranlı veya diğer kazanç sistemleri üyelere özel. O yüzden de üyelik olarak da arkadaşlar E, genel olarak üye olacaksınız, kazanacaksınız. Her şeyin bir emeği var. E, bu kadar emek sarf ediyoruz. Diğer üyeler gibi siz de üye olup kazanabilirsiniz her zaman düzenli olarak. Şimdi Spor Toto'ya başladık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Spor Toto paylaşımlarına. Şimdi Spor Toto paylaşımını hemen arkadaşlar söyleyeyim. Diğer bilgilendirmeleri yapmadan önce. Spor Toto üyeliğimiz arkadaşlar yeni başladı. Hani ben de biliyorum altı aylık üyelik yapmayı, işte bir aylık üyelik yapmayı vesaire. Arkadaşlar ben istiyorum ki herkes düzenli şekilde kazansın. Sezonluk yapacaktık. Sezonlukta nedir? İşte üç ay hariç e, sezon başladığından bitene kadar. Dedim ki öyle yapmayalım, yıllık yapalım. E, yıllık daha katkı sağlar herkese. Ve her zaman e, arkadaşlar e, küçük veya büyük kazanç odaklı, biliyorsunuz ki Toto e, çok sayıda Toto'ya e, üyemiz geldi. E, Toto nedir arkadaşlar? Şimdi e, Toto'da on beş tane maç var biliyorsunuz ki. Şimdi bu on beş tane maçı e, herkes bulamıyor. Herkes bilemiyor. Çoğu zaman da devrediyor biliyorsunuz ki Toto. Şimdi e, kolay değil tabii ki on beş tane maçı bir araya getirmek. Ne kadar da paranız olsa o maçları bir araya getirme ihtimaliniz yok. Şimdi onun için de örümcek adını verdiğim arkadaşlar bir sistem, çapraz sistem kurdum. Bu sistemi de yani e, yıllardır e, deniyorum. Neler oluyor, neler bitiyor, nasıl, neyle karşılaşıyoruz. Yani bunu istediği kadar herkes denesin vesaire. İşte bunda başarılı olma ihtimali yok. Ben tamamen arkadaşlar matematiksel e, yöntemlerle bunu deniyorum. Şimdi e, bu deneme sonucunda da arkadaşlar çok iyi, başarılı e, sonuçlar aldık. Şimdi Spor Toto üyeliğini açtım. Spor Toto üyeliğini seviye bir ve seviye iki olarak değiştirdim. Ee, şimdi seviye bir ile seviye ikinin farkı ne arkadaşlar? Seviye ikide altı tane tek maç veriliyor. Ee, seviye birde sekiz tane maç veriliyor tek. Tek maçın mantığı da şu arkadaşlar. Şimdi mesela altı tane maç verildiyse diğer seçimler ikili ikili oluyor. Yani atıyorum bir sıfır diğer kalan maçlar işte bir iki, işte sıfır iki. Yani üç tane kupon yapılmış oluyor. Amaç şu. altı tane maç geldiğinde diğerleri sürpriz de bitse o üç kuponun içinde olmuş oluyor. Mantık bu. Tabii ki tekleri tutturmanız lazım arkadaşlar. Şimdi bu tekler sürpriz de olabilir, favori de olabilir. Bu şekilde. Şimdi bunu da şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Uygun fiyata yapıyorum ve yıllık arkadaşlar. Herkes faydalansın diye. Şimdi yıllık olarak Spor Toto üyeliğimiz arkadaşlar. Ee, yani Spor Toto'da şu anda gerçekten çok ciddi ve başarılıyız. Hatta Spor Toto'nun maçlarını bile normal olarak tek tek ve ikili ikili oynayıp kazanan çok kişi var.
E, sürprizleri de çünkü tek olarak bulduk. Yani dokuz tane maçı tek bulduk. Daha ne olsun? Yani diğerlerini e, sıfır iki mesela yapmışım bazılarını. Diğerlerini işte sıfır bir, işte e, bir iki yapabilirdim. Yapmadım. E, çünkü tek olarak zaten şu anda daha yeni başladığımız için de tek olarak e, yaptım. Şimdi e, S altı e, tekli maçta seviye iki dediğimiz altı tekli maçta Spor Toto'da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Size gönderiliyor aynı şekilde ortalama dört yüz seksen T L gibi bir rakam tutuyor. Daha yüksek de olabilir. En fazla işte bin iki yüz kırk sekiz galiba en fazla o kadar oluyor. Onun dışında daha yüksekli kupon gönderilmiyor yani. üç tane o oluyor. Mesela şeyi bulduk, beş yüz bini bulduk. iki yüz bini bulduk. Onun dışında da zaten iki kere bulduk arkadaşlar. İkisinde de ona da hemen bakayım. Şimdi önemli olan nedir arkadaşlar? Mesela geçen hafta arkadaşlar on dördü bulduk. Yani on dörtte on beşi de bir kişi buldu. Yani o on milyon lira verdi ve yani on dördü de bulduk. on dörtte elli dört bin lira verdi. Yani çok fazla bir şey değil ama o rakama yine arkadaşlar herkesin harçlığı çıkmış oluyor. Şimdi arkadaşlar iki yüz bir bin lirayı bulduk. Ondan önceki de bir önceki devreden haftanın bir önceki haftası. O da kaç paraymış? yüz yetmiş dokuz bin lirayı bulmuşuz. Bir tane daha kuponumuz vardı arkadaşlar. O da dört yüz kırk beş bin lira verdi. Yani beş yüz bin dedim ben ona. Ama onu arkadaşlar biz oynamadık, yani gönderemedik. Çünkü bir aksaklık oldu. Benim kabahatim tabii ki. Şey oldu. Maçın yani zaman var diye ben bir günü atlattım. Bir baktım ki bir tane maçı Spor Toto'nun başlamış. Yanlış yaptık onu da. Tarihlerini yanlış görmüşüz. Bakmamışız. Onu da öyle atladık. Yani şimdi seviye bir arkadaşlar sekiz tane maç veriliyor. Spor Toto'da sekiz maçında arkadaşlar. Yine diğerleri ikili ikili yapıyorsunuz. üç kupon gönderiliyor. Bu şekilde oynuyorsunuz her hafta. Zaten başarıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Seviye birin fiyatı da arkadaşlar elli bin T L. Aynı şekilde dediğim gibi gönderim sağlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar düzenli şekilde Spor Toto'nuz olmuş oluyor. Spor Toto'yu da düzenli oynamış oluyorsunuz arkadaşlar. Seviye bir elli bin T L yıllık arkadaşlar. Bir yıl hangi gün başladıysanız bir dahaki seneye kadar. Yani ben de biliyorum altı aylık yaparım, işte üç aylık yaparım. E, fiyatlar biliyorsunuz ki arkadaşlar yüksek. E, ama böyle bir şey yapmadım ki herkes rahat bir şekilde faydalansın. Düzenli şekilde. En azından ne olur arkadaşlar? İşte haftalık oynarsınız. Oynadığınızda atıyorum Denk geldiği zaman atıyorum üç yüz bin, bir milyon, üç milyon, beş milyon neyse denk geldiği zaman da size ekstra e, havadan gelmiş gibi katkı sağlamış olur. E, yani bunun zaten şu anda e, çok kişi e, Spor Toto'yu bekliyordu. E, maşallah e, bayağı da bir üyemiz oldu Spor Toto'da. Çünkü çok fazla bekleyen vardı. Zaten başarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Başarılı olmadığımız hiçbir dönem yok. O yüzden de yeni yeni e, şeyler ekliyoruz. Arkadaşlar şimdi yeni olarak üyelik sisteminden sizlere kısaca bahsedeyim. Üyelik sistemimizde kasa katlama sistemimizi başlattık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bunda günlük tek maç gönderim sağlanıyor. Tabi bunu da arkadaşlar kasayı katlamak işte isteyen işte bin lirayla katlayabilir. E, gönderilen maçı işte iki gün iki gün katlayarak kendine katkı sağlayabilir. En düşük üyelik olarak kasa katlamayı çok isteyen olduğu için e, kasa katlama üyeliğini açtık. Buna da uygun fiyatlı dört bin T L'den e, açtık arkadaşlar. dört bin T L'den haftalık üye olabilirsiniz kasa katlama olarak e, devam etmek isterseniz. Değerli arkadaşlar, bunun dışında yüksek oranlı arkadaşlar biliyorsunuz ki ne yaptık? Tek kupon üyeliği yaptık. Şimdi iki kupon üyeliği biliyorsunuz ki vardı. Şimdi tek kupon üyeliğini yaptık. Şimdi bu tek kupon gönderildiğinde de işte neden iki kupondan tek kupona indi vesaire diyenler de var. Şimdi arkadaşlar yaz sezonu olduğu için herkes kazansın. Yeni sezona hazırlık istiyorum ki yeni sezonda da herkes aylık olarak üyeliğini devam ettirsin. E, hatta üç aylık olarak en azından düzen kurmuş olursunuz. Bu kadar dünya çapında kazanan kazandan hiçbir yer, hiçbir kanal yok arkadaşlar. Şimdi e, tek kupon üyeliğimizi arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Tek kupon üyeliğimizi özel bir şey yaptım. Şimdi M S sistemi var biliyorsunuz ki arkadaşlar. İlk yarı M S sisteminin M S sistemi yeni e, başladı. Şimdi bundan e, yüksek oranlı kuponlar çıkıyor. Şöyle yapacağız. Şimdi normal alt üst varlık seçiminden bir kupon, e, yüksek oranlı da M S kuponu gönderiyoruz. En az zaten otuz ve oran üzeri e, oranı oluyor. E, bu şekilde e, iki kupon göndermiş olacağız. Onun dışında da arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Yüksek çıktığı zaman da yüksek çıkanı atacağız. Yüksek çıkanı da mesela diyeceğiz ki normal atıyorum bin T L'den e, tavsiye ediyoruz oynanılmasını. Ona da diyeceğiz ki beş bin T L oynayın, yüksek çıktı. Bu şekilde arkadaşlar herkes yararlansın. E, üyeliğimizi biliyorsunuz ki arkadaşlar yedi bin beş yüz T L şu anda on beş bin T L yerine yedi bin beş yüz T L zaten inanılmaz güzel üyelik arkadaşlar. Herkes e, üyelikten memnun. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, günübirlik kazanç değil. Her zaman içinde düzenli şekilde oynadığınızda haftada iki kere bile kazanç sağladığınızda zaten Yüksek ve büyük kazanç sağlamış oluyorsunuz. Çok basit bir şey var arkadaşlar. Kasanızı atıyorum yedi gün söyleyiniz. yedi güne bölüyorsunuz. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Bu şekilde düzen kurmuş oluyorsunuz. Kazanç sağladığınızda da zaten arkadaşlar oranlar yüksek olduğunda atıyorum siz bin bin oynuyorsunuz. otuz oranda kupon geldi zaten otuz bin yapıyor. Haftada atıyorum iki tane kupon tutsa altmış bin yapar. Bunun mantığını e, anlayın. O yüzden de arkadaşlar önemli olan düzenli e, oynamak, düzenli şekilde kazanmak. yedi bin beş yüz T L bahsettiğim gibi arkadaşlar şu anda işte öğrenci arkadaşlar, emekli, işte asgari ücret alan herkes bu sistemden yararlanabilir bu şekilde arkadaşlar. Zaten kazançları görüyorsunuz, her zaman başarılıyız ve her zaman ön plandayız arkadaşlar. E, bulamadığımız maç olmuyor. Tabii ki arkadaşlar bazen de bir bakıyorsunuz ki şike vesaire gol iptalleri, buna da yapabileceğimiz bir şey yok. Ama her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Şike işte her maça olmaz. E, her zaman da arkadaşlar olumsuz sonuçlanmaz. Kazanç öyle de böyle de kazanç sağlıyorsunuz. Zaten görüyorsunuz neler yapıyoruz. Ne kadar yüksek ve büyük kazanç sağlatıyoruz. Her zaman da söylüyorum arkadaşlar, riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Riske gireceksiniz arkadaşlar, düzen kuracaksınız. Kimisi kredi çekiyor, kimisi arabasını satıyor, kimisi borç alıyor. Yani arkadaşlar bir şeylere riske gireceksiniz ve arkadaşlar kazançları zaten görüyorsunuz. Kazanç sistemimiz baş, başarısını tartışmaya şeye kapalı. Zaten her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kazançları görüyorsunuz. İnceleyin arkadaşlar, kazançları paylaşımı olmuş mu olmamış mı, ne paylaşılmış. Yani hepsini inceleyin, okuyun. Nedir ne değildir. Her şey gözünüzün önünde. Her zaman dediğim gibi de arkadaşlar önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Bunun önemini de zaten düzen kurduğunuzda, hayal kurduğunuzda diyeyim, daha iyi anlıyorsunuz arkadaşlar. Para her zaman lazım. Hayat bu. E, ne zaman para lazım olacak, neye para lazım olacak belli olmuyor. O yüzden düzen için bu önemli. Bunu da her seferinde sizlere söylüyorum ve sizinle, sizinle paylaşıyorum. Değerli arkadaşlar, diğer üyeliğimiz var. Biliyorsunuz ki yüksek oran sistemimiz ilk yarı M S üyeliğinden. Ee, yüksek oran ilk yarı M S üyeliğimizde altmış bin T L yerine arkadaşlar otuz bin T L'den kampanya olarak devam ediyor. Sadece ilk yarı M S tahminleri gönderiliyor. Yani atıyorum sıfırdan bir, sıfırdan iki, ikiden iki, birden bir, birden iki, ikiden iki gibi, yani yüksek oranlı tahminler ne çıkarsa onlar gönderim sağlanıyor. Bu üyeliğimizde haftalık otuz bin T L'den yararlanabilirsiniz. En gözde üyeliklerimizden biri olan arkadaşlar kasa kuponu üyeliği. Kasa kuponu üyeliğimizde en çok yüksek çıkan yüksek tahminlerle arkadaşlar sadece oluşan bir kupon. E, kasa kuponu üyeliği, kasa kuponu üyeliğimizde haftalık otuz bin T L arkadaşlar. Kasa kuponu üyeliği de günlük olarak aynı şekilde bin T L'den oynuyorsunuz arkadaşlar. Oranları zaten yüksek. E, zaten kazançları görüyorsunuz. Sizlerle de devamlı kasa kuponu olarak da paylaştık. Çok büyük kazançlar sağlandı. Kasa kuponu üyeliğimizde otuz bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar çılgın oran, çılgın oran e, sistemimizi biliyorsunuz elli T L ile yüz elli T L arası oynuyoruz. E, oynuyor, o tavsiye ediyoruz oynanmasını. Zaten elli T L ile yüz elli T L arası e, sizlere gönderim sağlanıyor hazır olarak. Linklere tıklayarak oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemimizde arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Çılgın orandan e, bilmeyen, işte çılgın orana kazanç sağlamak isteyen arkadaşlar da çılgın oranda zaten en büyük kazançlar çılgın oranda oluyor biliyorsunuz ki. elli T L ile yüz elli T L arası oynuyor, oynanıyor. otuz ila altmış kupon arası, yetmiş kupon arası kupon gelirim sağlanıyor arkadaşlar. elli T L ile yüz elli T L arası sistemde dahil, sistemlerde yüz elli T L'yi geçmiyor arkadaşlar. Bunları düzenli şekilde oynuyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki bir milyon, bir bakıyorsunuz ki üç milyon. Zaten bunu da devamlı paylaşımını yaptık. Her zaman da kanıtladık. Topluluk bölümünde geçmiş videolarda da zaten çılgın orandan kuponlarla sizlere her zaman kazandırdık. Çılgın oran arkadaşlar yine kampanyalı devam ediyor. Çılgın oranda haftalık yüz elli bin T L. Bunda da şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Baştan yedi bin beş yüz yetmiş beş bin ödeme yapıyorsunuz. İlk iki gün arkadaşlar oynuyorsunuz. İkinci günün ikinci günde kalan yetmiş beş bin ödüyorsunuz. Çılgın oranda zaten arkadaşlar bir iki kupon bile geldiğinde zaten yüksek oranlı olduğu için üç yüz bin beş yüz bin her zaman kazanç sağlıyor ki zaten devamlı yüzlerce binlerce kanıt videomuz var zaten, kontrol edebilirsiniz geçmişte bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, başka bir şey daha söylemek istiyorum. Telegram biliyorsunuz ki açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da hikaye bölümünü takip edebilirsiniz. Oradan da bilgilendirme yapıyoruz. E, kuponları atıyoruz. E, Telegram'ın hikaye bölümünden de paylaştığımızda bildirimimiz açık olduğunda da oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Günlük kupon da atıyoruz. E, şimdi açıklama kısmında arkadaşlar Telegram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. O an hazırsınız, üye olmak istiyorsunuz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilgilendirmeyi gönderiyoruz. Bilgilendirmeden sonra da zaten arkadaşlar hemen kuponunuzu atıyoruz. Ondan sonraki kuponlarınız da gece on iki ile altı arası sizlere gönderim sağlanıyor. Bu kadar düzenli oynuyorsunuz arkadaşlar. E, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ertesi gün e, tekrar oynuyorsunuz, tekrar kapatıyorsunuz. Yani fazla e, hiç başka bahis yapmanızı istemiyoruz. Sadece sizlere gönderilen kuponları oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Düzen kurmak önemli. E, bunu da e, daha iyi anlamanız için de her zaman söylüyorum. Düzenli şekilde oynayacaksınız arkadaşlar. Düzenli şekilde e, başka hiçbir kupon yapmayacaksınız. Kasanızı da hangi gün üye olduysanız ona göre bölüyorsunuz. Bu şekilde her güne kasanız ayrılmış oluyor. Sürpriz bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Direkt arkadaşlar düzenli oynamış oluyorsunuz. Emin olun ki hayatınızda yaptığınız düzenli olarak iddiada ilk üye olduktan sonra başlangıç olacak sizler için de. Arkadaşlar son olarak E, şunu da söylemek istiyorum. Geçen haftada bu haftada iki kere yaptık. E, kasa kuponu üyeliğimiz var biliyorsunuz ki. Kasa kupon üyeliğimiz o haftalık olan e, üyeliğimizden. Şimdi arkadaşlar işte bazı kişiler e, işte e, yazıyor. E, işte hocam ben e, işte bu kadar bütçeyi karşılaş, karşılaşamıyorum, karşılayamıyorum. Ne kadar, e, nasıl yapabilirim? İşte tek kupon nasıl yapabiliriz? Nasıl edebiliriz? İşte arkadaşlar ben her zaman söylüyorum, riske girmek isteyenler de arkadaşlar e, yani e, daha önceden de yaptığımız gibi bu sefer de de yine arkadaşlar e, sizlere şöyle bir şey yapıyoruz. Cuma'ya kadar her gün olacak kasa kuponu. Kasa kuponuna arkadaşlar kampanyalı yapıyorum. Kasa kuponu tek kupon gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Tek kuponu fiyatımız da dört bin T L. Ee, işte üyelik ücretiniz ve kasanız çıkması için e, riske girersiniz arkadaşlar. Örneğin e, tek kuponu dört bin T L'den e, Telegram e, üzerinden arkadaşlar tek kuponu kasa kuponuna e, alabilirsiniz. E, şimdi tek kuponu size gönderim sağlandığı zaman dört bin T L'den e, arkadaşlar örneğin e, oynadınız. Ne kadar oynayacaksınız? Arkadaşlar örneğin iki bin beş yüz T L'de kuponu oynarsınız. Bu bir da risk olur sizler için. E, hani yüksek üyelik almak için e, herkes için uygun. Ama onun dışında da arkadaşlar ne var? E, hani onu yapacağınızda yedi bin beş yüz T L üyeliği olup düzenli şekilde oynayabilirsiniz. Bu da bir mantık. Ha, dersiniz ki ben yüksek üyelik alacağım. E, dört bin T L'den bahsettiğim gibi tek kupon e, arkadaşlar satın e, alabilirsiniz. Onu da sizler için özel yapıyorum. E, yaz ayı zaten. Yaz ayında da biliyorsunuz ki her zaman rekorlar kırmışızdır. E, o yüzden de sizlere de böyle e, bir şey yapıyorum. Değerli arkadaşlar, e, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Zaten her seferinde e, sizlere güzel paylaşımlar yapıyoruz. E, paylaşımlara yani e, çok zor bir şey değil beğeni atmak arkadaşlar. E, bunun dışında da zaten bu kadar kazanç olmasına rağmen bu kadar az beğeni e, hiçbir zaman bununla alakalı da anlamış değilim neden bu şekilde olduğunu. Zaten videonun başında da bundan bahsettim. Yani neler kazanılıyor? Yani geçmişe bir inceleyin. Yani milyonlar kazanç olmuş, yine beğeni az, yine kimse izlemiyor. Bakıyorum hala kupon arıyorlar. Yani böyle bir şey yok. Bundan her zaman da rahatsız oluyorum. Arkadaşlar bahsettiğim gibi açıklama kısmında Telegram linkinden ulaşabilirsiniz. Üyelik için her şeyin bir emeği var. Gerçek tahminlerle arkadaşlar zaten üyelere özel bütün tahminler. O yüzden de üye olmak için de açıklama kısmında Telegram linkinden ulaşabilirsiniz. Tüm bilgilendirmeyi yaptım. Kuponlar da videonun sonunda arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.